4 verdin üçüncü tabağa. Tut şekerim. 4 puan. Acayip puan dağıttın. Hiç olmadı böyle bence. Bakalım kim? Çok yüksek bir puan. Aynı zamanda da 5'i kaçırmış oluyor bu tabak. 4 alarak kaldır da görelim. Yeşim.
Ya teşekkür ederim. En azından ben şekerli tabaktan çıkacağım diye açık söyleyeyim ya. Kendimden şüphelendim çünkü sirkeyi de karıştırdım bu sıra, böyle bayağı bir dalgınım. Dedim acaba yine daldım, yani tuz şekerimi karıştırdım, ne oldu diye. Şu an onun mutluluğunu yaşıyorum. Hani tabağımda bir problem olduğunu da düşünmüyorum.
Melek Hanımcığım, ikinci tabağı tutar mısın?
Bunu tutuyorum.
5 puan verdin. Börek budur dedin. Birinci tabak şekerli. Mehri mi Melike mi acaba bu şekerli tabağı yapan? Şimdi anlayacağız. Kaldır. Melike.
Teşekkür ederim.
Yani Mehri.
Kalbime doğan başıma geldi. Şeker bu şeker.
Hepsi şeker koydu.
Teşekkür ederim.
Gel tadına bak.
Afiyet olsun.
Eline sağlık. Bak. Böreğe bak, böreğe bak, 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 bak.
Afiyet bal şeker olsun.
Ama
Ben yufka açmayı öğrettim. Sen her böreği tatlı sanmışsın.
ben buraya geliyorum.
Gel buraya sen. Gel, gel. Gel şuraya bak.
Gerçekten hepsi şeker koydu.
He, hani koydu mu herkes şeker?
Evet, herkese şeker koydu. Bak şekli de çok güzel.
Ye bakayım bundan.
Ben Hicran Hanım'a söyledim. Dedim yumurta şekerli de, evet dedi. Sonra Yeşim'e gittim. Dedim şeker koyabilir miyim? Evet diyor. Ben de şeker koydum ama fazla koymadım ki.
O var ya, bak, bak. O Yeşim Hanım'ın size tarifindeki böreğin şeyini, şekerini ben söyleyeyim. Bir çimdik atalım, hamur tadı gelmesin.
Yani gerçekten ben diyorum ki ben güzel yaptım. Onlar yanlış yaptı.
Aa, nasıl yanlış?
Evet.
Kızlar siz niye yanlış yaptınız da onunki doğru?
O tatlı börek.
Doğru diyor. Börek dediğin şerbetli olur.
O tatlı börek değil mi?
Bizimkine bak.
O tatlı börek değil mi?
Bak bizimkine bak bir de. Bizimkinin tadına bak, anlayacaksın.
Niye gülüyorsun?
Börek tatlı olur mu ya?
Bu tatlı börek.
O tatlı börek.
Evet.
Mehri, bizimkinin tadına bak, anlayacaksın.
Laz böreği gibi değil mi?
Yo.
Ay.
Yo öyle bir şey.
Melek abla sen evde ne öğrettin bu kıza?
Ben yufka açmayı öğrettim.
Tamam.
Bir iki tane de tatlı yapmayı öğrettim. Ama o bütün açılan yufkaların tatlı olduğunu sanmış herhalde. Bunu da şerbet doldurmuş. Gelip tadar mısın, bir bakar mısın? Bildiğin şekerli, hani hamur yani, bildiğin
Ha.
Ya inanırım
şekerli.
Bu mu?
yani Nursel Hanım da aynısını söyledi.
Bak. Bakın.
Sıfır sıfır çatal, sıfır.
Hangi daha iyi? Sen hangi daha iyi diyorsun?
O sıfır çatal buradan aldım. Bırak burada. Tamam, onunla devam et.
Şeker lazım. Asla şeker gelmiyor. Tuz geliyor yani. Şeker gibi lazım.
Tuzlu.
Evet, şeker lazım.
Tuzlu börek yani. Ha, bu tuzlu börek. Evet bu.
Aynı. Hepsi. Siz de şeker koymadın mı?
Koyduk.
Herkes şeker koydu.
Ben de koydum. Ben de doğru yaptım.
Niye seninki çok şeker?
Sen şekeri üstüne süs olarak serpmişsin ama.
Evet. Sonra bir şerbeti koydum.
Evet diyor.
Lezzeti geliyor yani.
Şerbetli mi?
Evet.
Şerbetli bir şey değil ki Mehri bu.
Ama bu tatlı börek.
Hayır.
Tatlı börek değil mi?
Bak Hicran abla dedi ki yumurtanın içerisine azıcık şöyle bir çimcik şeker atın karıştırın dedi.
Öyledir o.
Sen ne yaptın?
Şerbet mi yaptın?
Sen şerbet mi
Hamur yumurta
Yok, ben de bunu
yaptın?
kokmasın diye.
koydum ama sonra Yeşim bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen bana sordum tatlı dedin. Sen tuzlu mu yaptın?
Neye tatlı dedim? Zaten ya ıspanaklı böreğin tatlı olduğu nerede görülmüş ya?
Yani de gittim ya, hatırlıyor musun? Dedim hep şekerli mi?
Ha.
Evet dedi. Sonra dedim
Şeker konacak mı dedin? Evet dedim.
hayır, kaç kere söyledim şekerli şekerli, hepsi bir şekerli.
Evet.
Evet dedin.
Tamam, şeker konacak. Bunu hepimiz biliyoruz da
Bunun yok mu
Ama
bir kilo şeker.
görüntüsü ya?
sen o kadar yapmadın, farklı yaptın.
Ya sen bir dakika sus bakayım, sen komplo mu kuruyorsun ya?
Yok artık ya.
Ama dün de aynı şey yaşandı.
Dün çeyrek aldınız benim sayemde.
Yahu senin öğrettiğin her şey yanlış.
Aynısını yaptıysam.
Bir şey sorabilir miyim?
Bu ne ya, tatlı diyorsun.
Ortalık yine karışmış durumda. Bir tane tatlı tabak var.
Bu ne?
İki tane Melike yazıyor
Evet.
Aa.
arkadaşlar. Melike, sen de mi şekerli yaptın?
Hayır tabii ki de abla.
Asıl yani.
Tabelalar neden iki tane?
Hayır, yanlış yazdı. Bu benim tabağım. Ben biliyorum, şeker koydum.
Herkes koymuş şeker.
Evet ama ben şerbeti de koydum. Bu benim tabağım, biliyorum.
Allah Allah.
Çok ilginç bir görüntü mü veriyorsun? Ver. Çok ilginç bir görüntü geliyor. Oo!
Hepsini mi koymuş?
Mehri, bütün bu şekeri mi kullandın sen?
Evet, ıspanak da koydum. Yumurta da koydum. Hepsi de koydum. Çünkü Yeşim'e de sordum. Dedim hepsi
Hayatım. Nerede şeyin?
burada.
Aa!
Şeker bitti.
Yok artık ya.
Mehricim, bunun hepsini mi kullandın?
Evet evet, az az
Onun için o kadar tatlı,
Bunu sana kim
kullandım.
bildiğin tatlı olmuş.
dedi?
Yeşim dedi.
Ne?
Aa, Yeşim.
Yeşim nasıl dedi? Ne?
Şaka gibi ya.
Ay oraya gittim sordum. Kaç kere söyledim sordum. Dedim hepsi şeker de olacak. Evet dedi. Ben de yazdım. Hatta eğer hatırlıyor musun dedi bir bardak şeker lazım dedi.
Siz konuşun, devam edin.
Hayır dedim, tamam yarım bardak koyayım.
Ama gerçekten bak Mehri seni seviyorum falan ama geriliyorum yani. Yani ıspanaklı böreğin içine 1 kilo şeker gireceğini düşünüyorsan bu yarışmada işin yok.
Ben Ben anlamadım. Senin yanında geldim.
Ha. Ha.
Sordum, sen de dedin.
Şöyle bir şey yapalım mı? Yönetmenim bana Mehri bunu kullandığına ben inanmak istemiyorum. Yemek yapım aşamasını <laughs> ispat et, evet. İspat et.
Caner, bu şeker bana verir misin?
Canım. Tabii.
Birinci, evet. Aynen öyle. Hemen koyayım. Böyle.
Oo, fazla olmadı mı ya?
Yok. Börek aynı. Hicran Hanım'a söyledim. Şekerli evet dedi. Sonra bu masaya gittim ya Yeşim beraber.
Ha.
Onu da sordum. Evet diyor. Laz börek gibi.
Yeşim sen
Anam!
Ay Yeşim.
bunu nasıl söylersin ona ya?
Sakin olur musunuz? Sakin ol.
Sorun.
Melike dur bir.
İnanmıyorum ya.
Şimdi bana şunu bir anlatın lütfen. Sen Hicran dedi ki şeker koyun serpin dedi. Bence değil mi Hicran?
Hicran Hanım,
Ne diyeceksin? Ha, onu lütfen evet. Senin anlattığın yeri hazırlat. Şimdi bana şunu söyle. Yeşim sana ne dedi tam olarak?
ben kaç kere sordum. Dedim hepsi şeker olacak mı? Evet dedi. Hatta dedim bir bardak yeter mi? Dedi hayır. Fazla dedim.
Ne zaman sordun bunu?
Önceden yok başlamadı.
Başlamadan önce mi? Orayı da bul bana yönetmenim. Yeşim ne dedin? Ne oluyor?
Ben tarif vermedim ki doğru dürüst. Sadece bana şekeri sordu. Evet girecek dedim.
Ha, şeker, bu kadar şeker koy dedin mi gerçekten?
Ben
Şekerli dedim.
Kaç bardak koyacaksın dedi.
ya Nursel Hanım böyle bir şey mümkün olabilir mi? Şekerli mi olacak? Evet şekerli dedim. Şeker olacak yani.
Ne kadar şekerli koyacaksın dedi.
Miktar ne kadar olacak?
Ne kadar söyledi?
Ya miktar hepimize söyle.
Ben bir bardak dedim. Dedi fazla dedim yarım bardak koyun.
Ya ben sana 1 kilo şeker koy desem, bana inanıp koca koca 1 kilo şeker mi koyacaksın?
Dedi koy.
Evet.
Şaka gibi ya, ben şu an inanamıyorum.
Yarım bardak koyayım mı dedi mi sana?
Evet.
Ne?
Yarım bardak koyayım mı?
Ya Nursel Hanım ben kelime kelime hatırlamıyorum ne konuştuğumuzu ki öyle dedi böyle.
Evet dedim.
Ben şeker hatırlıyorum.
Aa, hala hatırlıyor
Şeker sordum.
Bilerek yaptın.
musun?
Sus.
Aa, tamam o zaman Mehri gel.
Sus. Bilerek yaptın.
Sizin iyi pişir dediğinizi de yanık pişirerek anlamış.
Hangi börekte yarım bardak şeker olabilir?
Bunu düşünecek.
Bu kız bilmiyor. Bu biliyor.
Bunu.
Bu biliyor olmayacağını.
Ha?
Bu bilmiyor.
Bilmiyorsa bu yarışmaya gelmeyecek.
Sen komplo kurdun benim gelinime.
Melek Hanım bilmiyorsa burası bir yemek programı, başvurmayacak.
Tamam. Bu kız hepsi biliyor olabilir. Çünkü bu toprakta yapıp yiyen insanlar. Bu kız bilmiyor. Bilmediğini bile bile sen buna adım gibi eminim komplo kurdun. Sana bir abla olarak gelip sorduğunda şöyle mi böyle mi dediğinde git bir bardak şeker koy mu dedin yani.
Hı. Bu zamana kadar ben kaç kere yemek tarifi vermişim ona? O kadar kötü niyetliyim ya.
E sen bana özendin ya bir saatte bir haftada verdiğim dersi verdin de al dersi verdiğim derse bak.
Özendim. Ben size özenmedim. O kıza acıdım ben sadece.
Ha. Acıdın mı?
Çünkü yapamadıkça sizden azar
Hani gerçekten
Ha, çok üzülmüş
işitiyor.
Nursel Hanım ben bilmiyorum.
sana bu mu?
Bilmiyorum, kimse güveniyorum, buna güveniyorum, kaynanama güveniyorum. Bu bana öğretiyor, yanlış yapıyorum. O bana öğretiyor, yanlış yapıyorum.
Aa.
Gerçekten çok yoruldum. Yemek Türkçe çok zor. Ben bilmiyorum. Ve yapmıyorum artık yani.
Yemek Türkçe zor diyor.
Tamam bilmiyorsan ben de şunu kafam almıyor. Yemek yarışması burası ya hani. Ne işin var?
Sen tatlı börek dedin, demedin ya.
Ben buraya insanlara yemek öğretmeye gelmedim.
Yeşim.
Şampiyon olmaya geldim.
Ama iyi niyetli yanına bir şey sormaya geldiyse yanlış anladığını fark etmedin mi?
Söyledim ben de.
Ben yani Yeşim'i yanlış yönlendireceğini bilerek düşünmüyorum.
Hayır asla. Asla.
Anlamıyor belli ki Türkçeyi. Ya ne oluyor?
Ama biz her gün konuşuyoruz bu arada.
Hayır.
Bugün mü yanlış anladı? Her gün konuşuyoruz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kız Zineti'ye de soruyor.
Şimdi bir saniye bir anlayalım, hani kavga edin istemiyorum.
Niye yönlendirmiyor?
Önce Hicran'ın yemek anlattığı kızlara yeri izleyelim.
Hı.
Ne demiş tarifte onu görelim. Sonra Yeşim'i hazırla lütfen yönetmenim.
Şimdi hanımlar el açması ıspanaklı börek yapıyoruz. Böreğimiz için zaten hamurumuz hazır. Bu hamuru aşağı yukarı 4-5 bezeye bölelim. 5 tane beze yapalım. Şimdi yumurtanızın sarısını ayırıyorsunuz.
5 tane olacak değil mi?
5 adet olacak. Yumurtanızın sarısını ayırıyorsunuz. Yumurtanızın sarısının içine şeker koyuyorsunuz.
Şekerli mi yumurta?
Evet, şekerli, bir çimdik şeker yeterli. Sonrasında içerisine birazcık da sıvı yağ ekliyorsunuz, tamam mı?
Sarısıydı değil mi?
Evet. Sonra aynen üstüne sürüyorsunuz böreğinizin.
Sadece sarı.
Sonra da fırına atıyoruz.
Biçimdik demiş. Biçimdik ne? Böyle çimdik yaparız ya, çimdik.
Şöyle tutar.
Biliyor musun
Ha,
Azıcık bak şu kadar.
biçimdik?
bilmiyordum.
Bir çimdik, bak böyle bir çimdiklersin ya.
Ha, tamam, şimdi anladım.
Böyle alabildiğin kadar yani çimdikle.
Şimdi anladım.
Şimdi anladın. <laughs> Şimdi mi anladın?
Geç anladın.
Ay.
Yarışmayı kaybedene kadar uğraştın.
Of. Sonra şimdi yani ne kadar koyacağını anlamayıp Yeşim'e mi gittin?
Tamam, sonra evet Yeşim'e gittim.
Ona sordun.
Evet, onu sordum ve o börek, tatlı börek dedi.
O da bir çimdik dedi mi?
Ne yapman gerektiğini anladın mı? İşte anla ki hiç kimseye güvenmeyeceksin. Öyle dışarıda gidip para yemekle olmuyor o işler. Bana güveneceksin. Kimseye güvenmeyeceğim. Bu senin rakibin. Ayağını kaydırır. Bu senin rakibin, yarışmacı. Ayağın kaydırır. Bu da senin rakibin yaptırdığı tatlı.
Daha öyle bir durum mu var belli değil Melek anne.
Öyle bir şey yok.
Kıza da yüklenme.
Bunlar senin rakiplerin bunlar. İyi de yapsan onlar seni kötü yöneltecek.
Yeşim, yani görüntülere şimdi tam nerede söylediğini bilmiyoruz. Oraları bulsunlar bir, nerede konuştunuz. Yani zannetmiyorum, ihtimal de vermiyorum ama bilerek sabote etmek için hani öyle bir şey dediysen de bunun bir cezası olacak zannetmiyorum. Mehriciğim,
Peki.
<laughs> ne diyeyim hiç kıyam.
Gerçekten ben bilmiyorum, kimse güveniyorum.
Bana güveneceksin. Sen bana güvenmek zorundasın. Ben seni burada yarışmaya kazandırmak için istiyorum. Bunlar seni istemez. Bu kazanmak ister. Bu kazanmak ister. O kazanmak ister. Bak şekerli börek yaptı. Hiçbir zaman börek şekerli olmaz. Hangi şekerli oluyor biliyor musun?
Ama gerçekten dün de sordum, bana öğretti, ben altı kazandım.
Sen bir tek bana güveneceksin. Senin dostun benim. Senin annen benim. Ben sana kızıyorsam sen öğren diye seni sevdiğim için kızıyorum. Yani anladın mı? Başka bir şey değil.
Tavrı öyle onun, tavrı öyle.
Benim konuşmam bu, böyle, bu, böyle. Şimdi 12 bin verdi çiçek aldım. 12 bin verdim kolye alsa daha güzel değil mi? Daha güzel. Evet. Gördün mü? Sen bana kızdın. Ben de ona kızdım.
Çok güzel söyledin kız. Aferin, doğru söylüyorsun.
<laughs> He?
Şimdi yani olaylar karışık. Yeşim olayını yani videosu hazır olduğu anda göstereceğim. Şimdilik böyle kalıyor burası. Çok büyük geçmiş olsun. Yanlış anladığını düşünüyorum.